Merhabalar, içeriğime hoş geldiniz. Bugün Balkan tatlısı yapalım birlikte. Üsküp tatlısı diye geçiyor. Kaymaçina yapacağız bugün birlikte. Arnavutların da bolca yaptığı, Balkanlarda çok yapılan bu tatlıyı bugün birlikte gerçekleştirmek için içeriğimi çalıştırdım. Beğeni, like atmayı unutmayın. Lütfen kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz varsa aboneliğini gerçekleştirsin. Pusula Çağlayan ailesi büyümeye devam ediyor. Burada şöyle iki tane tepsiye ihtiyacınız olacak. Şu kısmına böyle biraz su dolduracağız fırına koyduğumuzda. Suyla beraber şu, yani içine böyle girebilecek ya iki borcamınız ya da şu alttaki fırın tepsisi de olabilir. İçine biraz su koyup içine böyle borcam tepsisine koyacağımız tatlı malzememizi karıştırdıktan sonra buraya dökeceğiz. Bununla suyla böyle birlikte fırının içine yerleştirip pişireceğiz. İşleminize başlarken 160 derecede fırınınızı ön ısıtmaya açın. Sonrasında fırını sıcak olsun içine attığımız zaman. Birlikte bu tatlıyı yapmak için şimdi malzemeleri görelim. Böyle küçük bir açıklama yapmak istedim. Genelde konuşmadan süreci yönetmek istiyorum. Daha iyi anlarsınız diye malzemeleri tek tek göstereceğim zaten. Başlayalım.
Evet, şimdi karışımımızı çırptık. Fırınımızın ön ısıtmasını yaptık. Şöyle içine birazcık böyle su dolduruyoruz. Şöyle su bardağıyla 4 bardak su döküyorum. Daha fazlasına gerek yok. Şimdi değerli takipçiler, tepsimizin içine hazırladığımız bu karışımı döküyoruz güzelce. 160 derece ön ısıtma yaptığınız fırınınıza bunu yerleştiriyorsunuz. Sonrasında da 60 dakika kadar pişiriyorsunuz. Zaten piştikçe üzeri delik delik olacak. Göreceksiniz. Piştiğini anlayacağız. Sonra soğuyup servis edeceğiz. Evet, an itibariyle şu anda 40 dakika oldu. 40 dakikalık pişme hali bu. Daha 20 dakikamız var. Böyle yavaş yavaş pişmeye devam ediyor. Sonrasında bunu oda sıcaklığında soğutacağız. Ve buzdolabına koyup ertesi gün güzelce servis edebilirsiniz. Kaymaçina. Evet, 60 dakika yani 1 saat pişirmemizi gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi üzeri ufak ufak delik delik oldu. Kaymaçina hazır. Şimdi bunu önce fırından yeni çıkardığımız için şöyle ortam ısısında biraz soğutalım. Buzdolabına girecek hale getirelim. Sonrasında buzdolabınıza koyarsınız. Ertesi gün güzelce servise hazır olur. Lezzetli bir şekilde yersiniz. Bence çok başarılı, güzel bir kaymaçina yaptık birlikte. Bakalım soğuması gerçekleşsin. Servis anına da bakacağız. Evet değerli takipçiler. Tatlımızı buzdolabında sakladık. Şöyle servis için şöyle dilimleyelim. Üzerinde biraz koyu yanık kısımlarını ben böyle temizledim. Şöyle aldım üzerinden. Dolayısıyla Şöyle servis için dilimledik. Şimdi eğer ki elde veya makinede çırpma sonucu tam homojenize şeyi yakalayamadığınızda süt kıvamında böyle sıvı kaldığını görüyorsanız böyle 3-4 kaşık nişastayla biraz şey yapabilirsiniz. Bazı tariflerde bunu söylemiyorlar çünkü. Yani gördüğünüz gibi şöyle Kaymaçina, Balkanların bolca yaptığı bu güzel tatlıyı biz de birlikte denemiş olduk. Muhteşem olmuş. Gerçekten buzdolabında dinlendirildikten sonra aşırı lezzetli. O baskın yumurta kokusu da yok. O şeker vanilin bu işi güzel çözüyor. Siz de bu güzel lezzetli tatlıyı bir deneyin isterim. Yazın sıcaklarda hafif lezzetli bu güzel tatlıyı siz de bu benim verdiğim tarif üzerinden bir deneyin. Başarılı bir tarif. Siz de bu güzel lezzeti tadın. Böyle krem, karamele tatlısını sevenler için bir kere efsane. Kazandibi tarzı da bir lezzeti var. Yani hafif güzel bir tatlı. Yani ben beğendim. Siz de beğeneceksiniz eminim. Bu güzel çalışmamıza beğeni like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Yeni lezzetlerde ve güzel çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın. Saygıyla kalın. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Hoşça kalın.